Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şidan. Bugün sizlerle birlikte kakaolu cupcake yapacağız. Sizlerle birlikte gelin malzemelerimizi sayalım. Burada iki adet yumurtamız, kakaomuz, cevizimiz, sonra şekerimiz, sütümüz, yağımız, damla çikolatamız, unumuz, şöyle hamur kabartma tozumuz, şekerli vanilyamız, limonumuz ve limonumuzu da doğramak için işte rendemiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki yumurtamızı kıralım. Yumurtamızı alıyoruz. Birazcık vuralım. Birazcık daha oldu. Ay, tamam, tam çıktı. Şunları şöyle şuraya koyalım. Şimdi yumurtamızı kıralım. Karıştıralım. Olmuş bu. Ha, olmuş. Bir dakika, birazcık daha vuralım. Tamam. Birazcık kötü oldu ama neyse. Şimdi şekerimizi döküyoruz. Ah, tamamdır. Şimdi biraz karıştıralım. Tamam, şuraya basıyorduk değil mi? Karıştıralım. Ve bakalım birazcık daha. Allah, içine düştüler. Bu ne ya? Neyse ama şöyle koyalım. Şöyle koyayım bari. Şimdi daha bitmedi ama bir dakika arkadaşlar. Şimdi, neyse ya, bunu en son işimi kullanacağım da yapıştırırız arkadaşlar. Önce bir sütümüzü dökelim. Bazı kazalar yaşanabilir. Olur. Biz alıp yağımızı dikkatli bir şekilde dökelim. Şimdi birazcık daha karıştıralım. Tamam. Ver. Kamera var. Şimdi birazcık tamamdır. Karıştıralım. Birazcık battı böyle. Yok.
Şimdi arkadaşlar bunları kalıplara döküp üstlerini süsleyeceğiz. Tayla üstlerini süsleyeceğiz. Ya da fırına vereceğiz. Siz istediğiniz kalıp, yani fark etmez. Ee, yani böyle oldu. Şimdi kekleri fırına vereceğiz. Pişecek. Ee, hemen piştikten sonra kamerayı geri açacağız. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Deneme, denemenizi tavsiye ederim. Ee, biraz kazalar yaşadı. Onlar için özür dilerim. Yani tavsiye ederim. Size size görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.